Kral ve Kraliçe Uyku Masalları ülkesinde perilerle yaşarmış. Haydi, büyülü dünyamıza adım atalım. Masalımız şimdi başlıyor. Bir zamanlar, dünyanın en büyülü köşelerinden birinde, Uyku Masalları Ülkesi adında bir krallık varmış. Bu krallığın en değerli hazinesi, her gece tüm çocuklara tatlı rüyalar getiren bir grup periymiş. Bu periler, her akşam yıldızlı gökyüzünde dans ederken, uyku tozlarını çocukların yataklarına serperlermiş. Kraliyet sarayında oturan kral ve kraliçe, uyku masalları ülkesinin neşeli ve huzurlu bir şekilde varlığını sürdürmesinden mutluluk duyarlarmış. Kral ve kraliçenin en büyük dileği, tüm çocukların mutlu ve dinlenmiş bir şekilde uyumalarıydı. Bu nedenle perilerin her gece görevlerini eksiksiz yerine getirmesine özen gösterirlermiş. Bu masalsı ülkede yaşayan çocuklar, her gece yıldızlara bakarak perilerin gelişini heyecanla beklerlermiş. Uyku masalları ülkesinde büyümüş bir çocuk, sabahları uyanınca mutlaka perilerin hediye ettiği renkli taşları bulurmuş yastığının altında. Bu taşlar, çocuklara gerçekleşmesini istedikleri düşlerini hatırlatırmış. Bir gece uyku masalları ülkesinde sıra dışı bir olay gerçekleşmiş. Periler, yıldızlı gökyüzünde dans ederken, gizemli bir gölge ülkeye doğru yaklaşmaya başlamış. Gölgenin peşinde avuçlarında korku tohumları taşıyan kötü bir büyücü varmış. Bu kötü büyücü, çocukların hayallerini çalmayı ve onların kabuslarla uyanmalarını istiyormuş. Periler bu kötü niyetli varlığı fark eder etmez, hemen kral ve kraliçeyi uyarmışlar. Kral ve kraliçe hemen bir toplantı düzenlemişler ve bu tehlikeli durumu ele almışlar. Uyku masalları ülkesinin güvenliği tehlikede olduğundan, bir kahramana ihtiyaçları olduğuna karar vermişler. Uyku masalları ülkesinde kraliyet sarayında düzenlenen toplantıda, kral ve kraliçe, kötü büyücünün tehdidi hakkında endişeli bir şekilde konuşuyorlardı. Perilerin uyarısı üzerine, ülkenin güvenliğini sağlamak için acil bir plan yapılması gerekiyordu. Kral, toplantı masasının başında kararlı bir şekilde duruyor ve sorumluluğun ağır yükünü hissediyordu. Birlikte, uyku masalları ülkesinin korunması için çeşitli stratejiler geliştirmeye başladılar. Perilerin güçlerinin artırılması, koruyucu büyülerin yapılması ve kötü büyücünün planlarını bozmak için bir kahraman arayışa çıkılması kararlaştırıldı. Kral ve kraliçe, cesur ve adanmış birinin bu göreve layık olduğuna inanıyorlardı. Uyku masalları ülkesinin sınırlarında, kötü büyücünün uğursuz varlığı her geçen gün daha da belirginleşiyordu.
Düşlerini çalmak isteyen bu kötü niyetli büyücü, karanlık güçleriyle ülkeyi tehdit ediyordu. Çocukların huzuru ve mutluluğu tehlikedeydi ve bu durum karşısında kraliyet sarayında kaygı dolu bir hava hakimdi. Bir gün, Uyku Masalları ülkesinin en cesur ve sevimli sakinlerinden biri, minik bir fare olan Pıtırcık, kahramanlık görevini üstlenmek istediğini duyurdu. Tüm saray halkı, Pıtırcık'ın bu teklifini şaşkınlıkla karşıladı. Ancak Pıtırcık, kararlı gözlerle kral ve kraliçeye yaklaşıp, kötü büyücüye karşı savaşmaya hazır olduğunu dile getirdi. Kral ve kraliçe, Pıtırcık'ın kararlılığı karşısında etkilenmişlerdi. Pıtırcık, küçük boyuna rağmen büyük yüreğiyle kötü büyücünün peşine düştü. Uyku Masalları ülkesinin en gizemli ve karanlık köşelerine doğru yolculuğunu sürdürdü. Yolda karşısına çıkan zorluklara cesaretle meydan okuyor, perilerin verdiği güçle yükselen aksiyonla kötü büyücünün izini sürüyordu. Kötü büyücü, Pıtırcık'ın onun planlarını bozmak için yol aldığını öğrendiğinde, hiddetle kükremeye başladı. Karanlık güçlerini kullanarak, Pıtırcık'ın yolunu kesmeye çalıştı. Ancak minik fare, sevimli yüzüyle beraber büyük bir kararlılık ve adalet duygusuyla karşılık veriyordu her saldırıya. Uyku Masalları ülkesinde, Pıtırcık'ın cesareti ve kararlılığı hızla yayılmaya başladı. Çocuklar, minik kahramanlarının cesurca mücadelesini gururla izliyor ve ona dualar gönderiyordu. Bu destekle güçlenen Pıtırcık, kötü büyücünün karşısına artık daha da korkusuz bir şekilde dikiliyordu. Ve böylece Uyku Masalları ülkesinde büyük bir macera başlamıştı. Pıtırcık'ın kötü büyücüyle karşı karşıya geldiği o epik an, ülkenin kaderini değiştirecek bir dönüm noktası olacaktı. Devamı ise bir sonraki bölümde, merakla beklenen finalde gizliydi. Uyku Masalları ülkesinde, Pıtırcık'ın cesur mücadelesi gün geçtikçe halk arasında efsaneleşmeye başlamıştı. Her gece çocuklar, yıldızlı gökyüzüne bakarken küçük kahramanlarına dualar gönderiyor ve onun başarılı olmasını dileğini tutuyorlardı. Pıtırcık ise, kötü büyücünün peşinde kararlı adımlarla ilerliyordu. Artık büyücüyle karşılaşmanın zamanı gelmişti. Kötü büyücü, Pıtırcık'ın karşısına karanlık ve tehlikeli bir ormanda çıktı. Siyah peleriniyle gizlenmiş, soğuk ve acımasız bir görüntü sergiliyordu. Pıtırcık ise, kalbindeki adalet ateşiyle donanmış bir şekilde büyücüye meydan okudu. Mücadele başlamıştı ve Uyku Masalları ülkesinin kaderi bu mücadeleye bağlıydı. Pıtırcık, büyücünün karşısına geçtiğinde, tüm cesareti ve kararlılığıyla saldırıya geçti. Kötü büyücü, karanlık büyülerle ve kötü niyetiyle her türlü hileye başvuruyordu. Ancak minik kahramanımız, güçlü ve saf kalbiyle bu tuzaklara karşı koymayı başarıyordu.
Çocukların duaları ve perilerin gücü, Pıtırcık'ın yanındaydı. Mücadele uzun ve zorlu geçti. Ormanın derinliklerinde çıkan kıyasıya savaş, tüm uyku masalları ülkesinin kalbinde yankılanıyordu. Pıtırcık, büyücüye karşı verdiği mücadelede yılmadan, korkmadan ilerliyordu. Her adımı, çocukların mutluluğu ve huzuru için atılmıştı. Sonunda Pıtırcık'ın saf ve temiz yüreği, kötü büyücünün karanlık güçlerini yenebildi. Büyücü, adaletin ve sevginin ışığında eriyip kayboldu. Uyku masalları ülkesi, yeniden huzur ve güvenle doldu. Periler, yıldızlı gökyüzünde dans ederken, çocukların yataklarına düşen uyku tozları artık daha da parlak ve güçlüydü. Kral ve kraliçe, Pıtırcık'ın cesaretinden ve kararlılığından büyük bir gurur duyuyorlardı. Saray halkı, minik farelerinin kahramanlığını coşkuyla kutluyor ve ona minnettarlıklarını sunuyordu. Pıtırcık ise tebriklerin ve övgülerin arasında mütevazı bir şekilde gülümseyerek, uyku masalları ülkesinde artık her şeyin daha da güzel olduğunu hissediyordu. Ve böylece uyku masalları ülkesinin huzur ve mutluluk dolu günleri geri dönmüştü. Pıtırcık, minik bir fare olmasına rağmen büyük bir kahramanlığa imza atmıştı. Çocuklar, her gece yıldızlara bakarken, onun cesur mücadelesini anlatarak uyurlardı. Perilerse Pıtırcık'ın adını ölümsüzleştirmek için yıldızlara yeni bir yıldız daha ekliyorlardı. Uyku masalları ülkesi artık, kötü büyücünün gölgesinden tamamen kurtulmuş ve yeniden eski ihtişamına kavuşmuştu. Çocuklar, her gece mutlu rüyalara dalarken, Pıtırcık'ın adını sevgiyle anıyor ve onun kahramanlığını kalplerinde taşıyorlardı. Ve böylece Uyku Masalları ülkesinin masalsı hikayesi, daima çocukların yüreklerinde yaşamaya devam edecekti. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Destek olmak için abone olun. Teşekkürler.